Herkese merhabalar. E, İklim Değişikliği ve Enerji Çalışmaları Merkezi adı e, merkezi çerçevesinde e, Sürdürülebilir Fikirler e, programına hoş geldiniz. E, bu programı e, sevgili hocamla beraber yapacağız. E, burada bizim temel temamız olan iklim değişikliği ve enerji kavramlarıyla bağlantılı olan kavramlar üzerinden iki farklı disiplinde e, bakış açısına sahip olan hoca olarak fikirlerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu noktada da temel amacımız bu konularda bir farkındalık, bir tartışma ortamı, farklı disiplinler arası bir yapı oluşturmak. Ben öncelikle ilk programımız olduğu için ben kendimi tanıtayım, hocam da kendini tanıtsın, sonra başlayalım dedik. Ee, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğretim üyesiyim ben. Ee, enerji konusunda, iklim değişikliği ve enerji konusu temel uzmanlık ve çalışma alanlarım. O yüzden de e, böyle bir programın bu disiplini e, temsilen e, ben burada yer alacağım. Hocam?
Ben de Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. E, Benim de e, uzun yıllardır uzmanlık alanım çerçevesinde teknoloji eğitimi çalışmaktayım. Ve köken itibariyle de biyoloji öğretmenliği ve biyolojiyle ilgili e, geçmişim olması itibariyle de bu ikisini özellikle entegre etme üzerine de e, fikirler ve çalışmalar, programlar yürütmeye çalıştım. E, bu program vesilesiyle de hocamla bu ortak noktada birleşerek bu konuları en iyi şekilde irdelemeyi hedefliyoruz.
Eyvallah hocam. Hocam e, seninle biz konuştuğumuzda dedik ki bir başlangıç olarak aslında iklim değişikliği ile e, teknoloji bağlantısını inceleyelim.
Evet,
Zira bizim çıkış fikrimiz şu oldu. Teknoloji iklim değişikliğinin e, hem sebebidir hem çözümüdür.
evet,
Aslında böyle bir başlangıcımız oldu. Bu aslında bizim bu programdaki ana tematik kavramımız aslında ikilemler bu noktada.
evet.
Yani yaptıklarımız sonuçları, olumlu sonuçları, olumsuz sonuçları gibi bu bağlamda ele alacağız. Dolayısıyla bu ikilemler önemli hocam.
Kesinlikle. Şimdi teknolojinin en önemli özelliği olarak aslında ben görüyorum bunu. Çünkü e, teknolojiyi bu anlamda e, bir analoji yapmak gerekirse e, bir tahterevalliye benzetebiliriz aslında.
Hı hı. Aynen.
Yani olumlu ve olumsuz gibi iki yön olarak da bakılabilir.
Hı hı.
E, Veya şöyle çok güzel bir söz var, onunla da bir giriş yapmak isterim. Teknoloji öyle bir şeydir ki bir eliyle sizi bıçaklarken diğer eliyle de sizi kucaklar şeklinde çok güzel bir söz var Snow'un.
Hı hı. Hı hı.
E, bu sözleri düşündüğümüzde gerçekten teknolojiyi biraz önce bahsettiğimiz o canlıların mükemmel uyumu, mükemmel davranış ilişkileri içerisine sokmak gerçekten çok zor.
Hı hı.
Ama bundan bir kaçış da yok elbette. Yani geldiğimiz konum itibariyle bakıldığında hani teknolojiyi bırakalım artık tamamıyla e, çok eski çağlardaki bir yaşam şekline dönelim gibi bir şansımız söz konusu değil.
Hı hı. Hı hı.
Ki en basitinden e, bir ok veya bir tahtadan bile yontup e, bir şeyler yaptığımız, kendi ihtiyaçlarımızı gidermek adına e, ürünlerde bir teknoloji sonuçta. Ama günümüz itibariyle artık bu ayyuka çıkmış e, bir seviyede.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu bir şekilde doğaya daha uyumlu bir hale getirmek, doğaya entegre ederken bu ikilemli yapısını ve hatta birçok özelliği var ki bundan sonraki programlarımızda bunları ayrı ayrı irdeleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
En basitinden işte amacı dışında kullanım mesela benim çok önemsediğim bir noktadır. İşte bir teknoloji belli bir amaç için geliştirilir ama otuz amaç için kullanılır.
Hı hı.
Bunları düşündüğünüzde gerçekten doğayla uyumlu bir teknoloji geliştirmek, kullanmak, seçmek, hayatımıza entegre etmek gerçekten bunları bir arada düşünmeyi gerektiriyor yani bakıldığında.
E, o zaman aslında bunun kavramı üzerinden gidelim. Aslında bunun kavramı sürdürülebilir kalkınma. Yani bunu iki ikiye bölersek sürdürülebilirlik ve kalkınma olarak, yani insanlığın temel çizgisinden belki e, lineer değildir.
Aynen öyle.
Geriye gidişler, ileriye gidişler olmuştur ama hep yönü ileriye doğrudur.
Evet.
Yani daha çok somutlaştırırsak herhalde ki çok az kişi cep telefonu gitsin artık biz e, jetonla tekrar şey yapalım ya da uçak olmasın ben otuz günde e, gitmeye razıyım, hiç kimse demeyecektir.
Tabii. Tabii bu, bu mümkün değil, evet.
Dolayısıyla e, bizim ifade etmeye çalıştığımız o zaman bu noktada e, farkındalık e, kalkınmayı e, yok sayan bir farkındalık değil.
Değil, kesinlikle.
E, dolayısıyla farkındalık boyutunu böyle koyalım o zaman. Hani doğa ve teknoloji dostluğunu birleştirme açısından de söylediğin gibi hocam.
Mümkün.
E, bir öbür tarafta da e, sürdürülebilirlik var ki bu da tamamen e, insanlar bu kalkınmayı, daha doğrusu insanlık bu kalkınmayı gerçekleştirirken e, doğaya minimum zarar verme. Bu nerede olabilir?
Evet.
Sen tarımdaki sulamadan tut da e, bizim seçtiğimiz üretim tüketim modeline kadar ki konuşacağız biraz sonra.
Evet.
E, üretim tüketim modelinden ya da kısaca kapitalizmden tut da e, E, bizim kullandığımız herhangi bir materyale kadar bu noktada her şeyde ya da bir enerji kaynağını e, çıkarırken ki kullandığımız teknolojiye kadar her şeyde sürdürülebilirliği e, ön plana almamız gerekir.
Almamız gerekiyor.
Şimdi o zaman hocam iklim değişikliği ve teknoloji deyince aslında belki de sorumluluk açısından iki seviyede değerlendirebiliriz. Yani bir devletler, devletlere düşen sorumluluklar, ikincisi bireysel sorumluluklar.
Evet. Bireylere düşen sorunlar. Kesinlikle öyle.
Ee, ne dersin hocam?
Şimdi e, çok doğru, önemli iki nokta. Çünkü bakıldığında en basitinden kendi hayatımızı düşündüğümüzde teknolojiyi seçerken belli kriterlerle seçiyoruz. Bunun başında malum ekonomi çok önemli.
Hı hı. Evet.
E, hani ucuz olsun vesaire diye seçtiklerimiz var.
Fiyat performans bakıyoruz.
Kesinlikle öyle. E, ama bir, bir yandan da bakıyorsunuz ki e, sonuçta bir de bunun devlet boyutu var, politika boyutu var. Dolayısıyla o politikaya da bir şekilde sizi uyduruyorlar. Ya da o politikalar niçin yapılıyor?
Hı hı.
Toplumsal kurallar, düzenler için yapılıyor. Dolayısıyla aslında bireysellik ve toplumsallığı bu iki mantıkta değerlendirebiliriz. Bu açıdan baktığımızda e, şunu da dile getirmek istiyorum özellikle. Hani ben kendim karar veririm. E, kendi kararlarım beni ilgilendirir.
Hı hı.
Benim yaktığım ışık beni ilgilendirir. Parası beni ilgilendirir. E, dolayısıyla buradan çıkıyor. Yani bunun daha üstünde bir mantık gerekiyor.
Doğru değil. Hı hı.
İşte o mantık da aslında bu devlet birey ilişkisi içerisinde gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu kararlarımızı verirken bireysel olarak değil de aslında her verdiğimiz karar, her seçimimiz, her kullanma şeklimiz, her davranışımız bakıldığında aslında toplumsal oluyor bu anlamda.
Evet. Etki açısından en azından.
Bireysel olmuyor kesinlikle. Dolayısıyla olaya temelde böyle bakmak gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun üzerine de bu teknik noktaları da bildiğimiz zaman işte sürdürülebilirliği daha etkin hale getirmiş oluyoruz.
Getir. Zaten e, şöyle bakalım, iki boyutu da kapsayacak şekilde iklim değişikliği müzakerelerinin önemli bir mottosu var.
Evet,
Küresel düşün, yerel hareket et diye e, ya da yerel davran diye.
evet,
Bunu biz devletler, yani ben temel bunun e, iklim değişikliğiyle mücadelenin, teknoloji, sürdürülebilir kalkınmanın, e, çevre dostu teknolojilerin, bunların hepsinde temel sorumluluğun öncelikle devlette olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, ulus devletlerden oluşan bir uluslararası sistem içerisinde e, devletler daha çok uluslararası rekabet, ekonomide e, işte e, daha üst sıralara e, e, çıkmak ya da e, ulusal çıkarlarını daha çok öncülüyorlar.
ee, evet,
E, bu yüzden mesela bir örnek verelim.
Oğul Bush döneminde Kyoto Protokolü'nden A B D'nin çıkması, Trump döneminde Paris Antlaşması'ndan çıkmasının temel sebebi aslında aynı cümleyi kurdu iki liderde.
Şimdi
İkisi de dedi ki bu anlaşma A B D'nin ekonomisine zarar veriyor. E şimdi o zaman tamam, ulusal çıkarlara göre rasyonel davranmış olabilirler tırnak içinde.
evet.
Ama o zaman sen dünyayı en çok kirleten iki ülkeden birisin.
Haline geliyorsun değil mi?
Dolayısıyla sen sorumluluk almak durumundasın. Bunu biz koymamız lazım. Bu bence temel. Ama bir de bunun birey toplum boyutu var dedik. Bu da çok önemli bir boyut. Çünkü e, nüfusumuzun artması, mesela bir e, e, ikonik bir örnek vereyim. E, bin sekiz yüz elli yılında beş yüz milyon olan dünya nüfusu bugün sekiz milyara dayandı.
Evet.
Yani bizim su kaynaklarımız, bizim toprağımız, bizim suyumuz, havamız, e, enerji kaynaklarımız, ham maddelerimiz, e, beş yüz milyon kişi buna ulaşmaya çalışırken şimdi sekiz milyar kişi.
sekiz milyar var.
O zaman bir defa bizim üzerimize düşen şeyler var. Yani ben bireysel olarak, e, senin de ifade ettiğin gibi hocam, bireysel olarak ben istediğim gibi davranırım e, deme şansımız yok.
Evet, öyle bir lüksümüz yok.
Yani şöyle de bir e, örnekle bunu açıklayayım. E, dünyanın yüzde doksan yedilik kısmı e, sularla kaplı. Yüzde üçlük kısmı ise, yani yüzde üçlük kısmı diyelim daha doğrusu, e, tatlı sulardan oluşuyor.
Evet.
Yani bizim kullanabileceğimiz sulardan. Ve daha da trajik bir şey, biz bunun yüzde birine erişebiliyoruz bu su kaynaklarının.
İyileşiyoruz. Çok, çok doğru. Çok doğru.
E şimdi o yüzde bire sekiz milyar kişinin eriştiğini düşünürsek o zaman bize bireysel bir sorumluluk geliyor.
Kesinlikle.
E buradaki temel mesele de bence biraz <clears throat> ihtiyaç analizlerimiz.
Evet.
E, üretim tüketime dayalı bu sistem içerisinde e, gerçekten ihtiyacımız var mı yok mu diye e, bunları teknoloji ürünleri de olsa, e, gıda da olsa her şey için söylüyorum. Bunu e, bir sorumluluk duygusu olarak yerine getirmek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Hocam çok önemli bir nokta ihtiyaç, gerçekten bakıldığında ihtiyaç analizini yapabilmek. Hatta bunun yanına belki risk analizini de koymak lazım.
Hı hı.
Bunun ikisini birlikte düşündüğümüz zaman e, bu sürdürülebilirliği belki de çok daha etkin hale getireceğiz. Çok daha doğru bir e, bilinçlenme sürecine sokacağız bunu. Çünkü e, ihtiyacımızı belirleme konusunda veya o ihtiyacımızı belirlerken beni hangi riskler bekliyor? Bu riskleri illa böyle hani e, kaza olarak düşünmemek lazım. Yani ekonomik riskler de olabilir, gelecek riskleri de olabilir vesaire.
Hı hı.
E, bakıldığı zaman yani bu risk algısı ve ihtiyaç algısı. Bunu çok iyi bir şekilde anlatmak gerekiyor. Çok iyi bir şekilde tahlil etmek gerekiyor. Bakıldığında birçok insan, özellikle teknolojiyle ilgili gördüğümde ihtiyaç analizini daha çok popülarite çerçevesinde karşılıyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Yani en basitten telefon olarak bakabiliriz ya da bir araç olarak bakabiliriz ya da barınma olarak veya giyinme olarak bakabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu ihtiyaçtan çıkıyor. Bu biraz popülariteye de dönüyor. Hani belki biraz kavramları çeşitlendiriyor olabiliriz ama bundan sonra daha detaylandırabiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla bakıldığında bu popülarite sizin ihtiyacınızı yönetiyor.
Hı hı.
Ve bu anlamda da kendi risk analizinizi yapamaz hale geliyorsunuz. Yapamadığınız zaman da göremezseniz dahi, görmeye çalışsanız dahi belki de göremeyeceğiniz size geri daha sorunlu bir halde dönüyor. Yani sizi, toplumunuzu, çocuğunuzu, arkadaşınızı, iş ortamınızı etkileyen bir hale dönüyor. Siz onu belki göremiyorsunuz çünkü lineer değil, doğrusal bir yapısı yok. Dolayısıyla bu ikisini tabii artı o da var.
Etkileyen çok dışsal faktör var.
Onlar da ayrı bir belki başlıkta konuşulması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla bakıldığında bu ihtiyacı ve riski aslında birbirinin tamamlayıcısı, işte teknolojinin özellikleri, doğanın özelliklerini bilerek, bunları tanımlayarak veya e, belli bir seçim e, kriterinizi bu anlamda belirleyerek, yani bir ürün alacakken veya bir ürünü kullanacakken bu seçim kriterlerinizin neler olması gerektiğini bu bağlamda aslında şöyle bir e, zihnimizde ya da hayatımızdaki o yaşam standardımıza bağlı olarak düşünmek ve buna göre kararlar vermek çok daha önemli.
Hı hı.
Aksi takdirde dediğim gibi e, sizin hiç ummadığınız veya sizin istemediğiniz ve hatta ve hatta e, bakıldığında sizin kontrolünüzün bile dışında olan, hani oraya şu an çok girmek istemiyorum, kontrolünüzün dışında olan durumlar gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ve hatta bir adım daha ileriye gideyim. Yine konuşacağımız noktalardan bir tanesi, siz teknolojiyi kontrol edebilir değil, teknoloji sizi kontrol edebilir hale geliyor.
Evet tabii.
Ya bu çok vahim bir durum aslında.
Kesinlikle.
Bunun nedeni de biraz önce bahsettiğim gerçekten doğru ihtiyaçları ve bunun analizini yapabilmek, görebilmek, belirleyebilmek ve bununla birlikte belki de o risk noktasını da işte o ikilemlerdeki belki ikilemin iki boyutunu ihtiyaç ve risk olarak da belki görebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu görebildiğimiz zaman işte daha doğru kararlar vereceğiz.
Yani fayda ve maliyet değil de biraz ihtiyaç ve risk üzerinden bakmak lazım yani.
Ama aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel hocam. Aynen öyle. Öyle bakmak gerekiyor. Yoksa bir şekilde bu bize olumsuz noktaları daha fazla olan bir şekilde dönecek.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Yani verimlilik dediğimiz şey zaten yüzde yüz hiçbir zaman mümkün değil. Yani bunu yapabilmek mümkün değil ama e, teknolojik olarak baktığımızda da yine aynı şekilde bu verimliliği yüzde yüz, yani şu teknoloji bana yüzde yüz verimli bir şekilde faydalıdır ya da verimlidir, verimli bir şekilde dönüyordur, dönecektir gibi bir öngörüye sahip olmak kesinlikle yanlış.
Hı hı. Hı hı.
Bazen bana şöyle sorular geliyor. Ya hocam işte bu bardağın bana işte ne zararı olabilir ki ya da işte şu ağacın. Ama şimdi sen şu masayı yapmak için bile kestiğin ağaç belki bir hayvanın yuvasını bozacak ve o başka bir hayvana, o bunu, yani bakıldığı zaman çok güzel bir kelebek etkisi oluşturacak ve kelebek etkisini belki bilen, takip eden e, izleyicilerimiz olmuştur veya biliyordurlar.
Hı hı. Bir kelebek etkisi yaratacak yani. Hı hı.
Onu da konuşuruz mutlaka bir gün. E, bakıldığında o küçücük bir işte domino taşı sizin devasa yıkımlarınıza veya Lorenz'in dediği gibi burada bir kelebeğin kanat çırpışı başka bir yerde fırtınaya sebep olabilecek bakıldığında.
Hı hı. Fırtınaya sebep olabilir. Aslında hocam bu noktada güzel bir e, çerçeve çizdiğimizi düşünüyorum. E, şunu konuşmak isterim dostum. E, ikilemlerden bahsettik.
Evet.
Onları biraz örneklendirelim istiyorum ben. Yani mesela ne dedik? Aslında iklim değişikliği ve teknoloji, e, teknoloji iklim değişikliğini yaratması ve çözmesi. Yani çözümü ve sebebi.
Evet.
Bu bir ikilem.
Evet.
E, bir kavramdan bahsettik. Sürdürülebilir kalkınma.
Öyle.
Sürdürülebilirlik, çevresellik e, ve kalkınma. Bu bir ikilem. E, teknolojiden e, yani örnekler verelim ki bu ikilem meselesi önemli çünkü. Çünkü bu ikilemleri özümsemek bu bahsettiğimiz bireysel sorumlulukları yerine getirmemize sebep olacak. O yüzden bizim kilit kavramımız bu noktada denge.
Evet.
Dengeli olmak durumundayız. Devletler, insanlar, toplumlar nasıl değerlendirirsek. Mesela bir örnek vereyim. Demin e, e, bir e, Teksas'ta, A B D'de Teksas'ta e, bir e, rüzgar, pardon, e, güneş tarlası oluşturuluyor.
Hı hı.
Ve e, burada buranın bir özelliği de tarımdan çok oldukça verim alan bir yer burası. Ve e, bu noktada baktığımız zaman evet çok iyi elektrik ya da çok iyi bir enerji elde ediyorlar ama e, bu sefer bir bakıyorlar ki tarımsal verim düşmüş.
Evet.
Allah Allah diyor, niye oldu bu böyle bir şey?
<laughs> Evet.
Bakıyorlar ki tarım için kullanacakları suyun bir kısmını, e, önemlice bir kısmını özellikle e, verimliliği düşmesin diye o e, güneş panellerini yıkamakta kullanıyorlar.
Yıkamak için.
E şimdi bir bakıyoruz teknoloji, dışa bağımlılık, ekonomi ama aynı zamanda iklim değişikliği, doğaya en az zarar vererek oluşturuyor diyoruz.
Evet.
Ama aynı zamanda da bir bakıyorsun ki bu başka bir yeri e, etkiliyor.
Tabii.
O yüzden denge çok önemli.
Hatta şöyle bir ekleme yapayım izninle hocam.
Tabii.
E, bu işin görünen yüzü.
E, bir de görünmeyen yüzü var. Mesela o güneş panellerinin hazırlanması, o güneş panellerinin oraya koyulması, onun fabrikasyon süreci, yerleştirilme süreci, yani birçok süreci dikkat dikkate aldığımızda orada da benzer belki sorunlarla karşılaşıyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla harcadığımız zaman, harcadığımız enerji, bireysel enerji veya toplumsal enerji, ekonomi bakıldığında.
Hatta bazen bir de şey örneği vardı. Sen e, daha net biliyordun, onu verebilirsin. Küresel ısınmaya da etki e, eden bir örnek vardı galiba.
Evet, evet. Mesela güneş panelleriyle bir nükleer santralin enerjisine ulaşılabildiğini e, en son okumuştum.
Hı hı.
Ama orada da şöyle bir e, sıkıntı vardı. Hatta bana bunu göndermişlerdi.
Hı hı.
İşte bak çevreci bir yaklaşım vesaire, güneş panelleriyle bir nükleer ener- santralin enerjisi, enerjisine ulaşıldı falan. Tamam güzel, ben itiraz etmiyorum. Elbette ki gelişimsel yaklaşım teknolojinin özünde olan bir şey.
Hı hı.
Teknoloji gelişimseldir. Ama çok ilginçtir ki yapılan araştırma şunu gösteriyor. Devasa bir alan olduğu için orası, dönüm aklıma gelmiyor ama herhalde binlerle ölçülebilen bir dönüm.
Hı hı.
Bakıldığında gökyüzünde bir kızartma makinesi oluşturuyor. Bir klimatik etki oluşturuyor tabii ki.
Yani bir yansıma. Aslına bakarsak şunun gibi. E, biz neye karşı çıkıyoruz belli oranda? Çok fazla camlı binaların, camlı gökdelenlerin yine o yansıtmadan dolayı aslında buna katkı sağladığını biliyoruz.
Değil mi?
Bir noktada galiba bu etkiyi yapıyor yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla üzerinden bir canlının geçmesi ya da bir aracın geçmesi de mümkün olmuyor. Ha, ama zamanla işte diyorum ya, bu bir ikilem. Zamanla belki yani bu oda büyüklüğünde ama o kadar dönümden elde ettiğimiz enerjiyi elde edeceğiz belki de.
Hı hı. O yansıtmayı ha bir o olacak ya da o yansıtmayı e, yapmayacak bir malzeme geliştirilecek.
Belki de. Ama o zaman da başka bir şey çıkacak. Ben onu iddia ediyorum yani.
E tabii. Ya zaten işte bu ikilemler e, hayatın doğasında var.
Ya da kesinlikle.
Dolayısıyla bu denge ve sürdürülebilir kalkınma dediğimiz şey aslında burada devreye giriyor.
Evet.
Bir de şöyle bir yanlış anlaşılmasın yani izleyicilerimiz, öğrencilerimiz bize deyip e, o zaman e, böyle bir merkeziniz var. E, e, siz ama diyorsunuz ki e, yenilenebilir enerji neredeyse e, ha kötüymüş ya da bir zarar veriyormuş noktasına getirdiniz.
Kötüymüş gibi bir algı, <laughs> öyle bir şey. Tabii öyle bir algı.
Hayır. Biz şunu söylüyoruz. İşte teknoloji bu noktada devreye giriyor.
Evet.
Hocamın dediği gibi yarın öbür gün belki e, şeylerin, e, telefonların arkası güneş paneli olacak ve direkt siz oradan şarj edeceksiniz.
Tabii. Evet. Evet.
Yani kablo, elektrik vesaire kullanmadan. Yani teknolojik gelişme bizim o ikilemlerimizi azaltacak. Sürdürülebilirliğimizi arttıracak. O yüzden işte teknolojik gelişmeyi bu yönde, Ar Ge'sini bu yönde yapmak gerekiyor.
Tabii. Çok güzel. Zaten e, Ar-Ge çalışmalarının önemi de buradan geliyor. Bu da ayrı bir boyut zaten teknolojide. Ar Ge'nin alt boyutlarına baktığınız zaman malzeme bilgisinden tut da bunun pazarlamasına kadar aslında tüm süreci iç- içeren bir yaklaşıma sahip.
Hı hı.
İşte bunu ne kadar bu sürdürülebilir mantıkta biraz önceki konuştuğumuz çerçevede değerlendirirsek e, bu konuyu o kadar daha e, hem Yaşam standardımızın, hatta belki de tutum açısından bile, yani mutluluğumuzun, e, huzurlu yaşamamızın belki de bu anlamda, ilişkilerimizin bile bu anlamda daha olumlu olacağını e, öngörebilmek mümkün.
Hı hı. Hocam biz e, seninle program için fikir e, teatisi yaparken dedik ki akademisyen konuşmayı çok sever ama yirmi dakikada biz şey yapalım, e, bunu sınırlandıralım.
Evet. Evet.
Aynı zamanda hep öğrencilerimize söylediğimiz e, kısa yerde iyi anlatmak, kısa sürede doğruyu anlatmak ilkesini de uyarak yirmi dakikayla sınırlandıralım. Biraz geçtik. Bu disiplini e, sağlarız.
Evet.
E, bugünlük bizden bu kadar.
Evet, teşekkür ederiz. Yani özellikle o disipliner bakış açısı ve bu e, bir network, bir ağ şeklinde olaylara bakmak bundan sonra güzel olacaktır. E, tabii bizi dinleyen e, izleyicilerimizden mutlaka sorular, yorumlarını, e, evet,
Yorumlar. Ona göre de programı, yani dinamik bir program olmasını istiyoruz. Daha sonraki programları sizler şekillendirebilirsiniz.
bizim için çok daha güzel olur.
Ee, o zaman e, kesinlikle e, o zaman haftaya görüşmek üzere.
Daha sürdürülebilir olur hatta, değil mi? <laughs> Teşekkür ederiz.